Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videoda sizlerle beraber Samsung Galaxy S24 ailesine ilk bakışı atacağız. Elimde S24 Ultra bulunmakta, Plus'ı var, düz versiyonu var. Aralarında çok ciddi donanımsal farklar da bulunmakla beraber ciddi geliştirmeler de yapmışlar. İsterseniz şimdi yakından bakalım. Ve Samsung Galaxy S24 Ultra arkadaşlar oldukça köşeli bir tasarım yapısına gitmişler. Kavislerden tamamen kurtulmuşlar. Burada malzeme seçimi kardeşlerine göre fark ediyor. Kardeşleri alüminyum malzeme ile beraber gelirken burada titanyum malzemeyi görüyoruz. Elimizdeki hissiyatı oldukça güzel ve o kadar da ağır hissettirmiyor. Zaten titanyumun meselesi bu. Bir yandan sağlam, bir yandan da hafif bir malzeme. Bu boyutlardaki bir telefonu elimizle kavramaya çalıştığımızda en önemli konulardan bir tanesi de ağırlık uzun süren kullanımlarda. Bu telefon tabii ki köşeli olduğu için elinize kenardan şöyle biraz batabilir. Ama genel manada evet, bu büyük bir telefon ama o kadar da ağır olmayan bir telefon. S24 Plus'a geldiğimizde ise kenarları kavisli, elde birazcık daha konforlu. Tabii ki ekran boyutu fark ediyor. Baş parmağımın nereden nereye gittiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada alüminyum malzeme tercih edilmiş. Her modelde 4 farklı renk seçeneği bulunmakta. Bunun rengi o lila, hanımefendilerin çok daha hoşuna giden renklerden bir tanesi açıkçası. S24 Ultra'nın mesela lansman rengi gri, metalik bir renk. Ama burada lila rengi seçeneğiyle beraber aslında kullanım alışkanlıklarınıza göre bir renk de bulabiliyorsunuz. Ve düz S24 arkadaşlar, bu en ele gelir telefon açıkçası. Baş parmağımın eriştiği yerleri göstermek istiyorum aslında. Kavisli yapısıyla beraber kenarlarda tabii ki şu anda bakıyorsunuz ekrana herhangi bir kavis bulunmamakta. Bu da ekran jelatini temperli cam uygulamasında işinizi kolaylaştırıyor ama köşelere bakıyoruz. İşte kavis burada. S24 Ultra'da tamamen kutu gibi gözüken bir telefon. Onun da cazibesi var. Onun da bir albenisi var. Ama elde daha rahat durmasını istiyorsanız arkadaşlar Plus ve düz S24 birazcık daha avantajlı bu konuda. Ben söylemesem olmaz, siz yorumlara yazmazsanız olmaz arkadaşlar. Bir iPhone esintisi var tabii ki burada. Tuşların boyutlarına kadar ama oldukça güzel gözükmekte. Kavisi kaldırınca özellikle bu esinti çok daha net bir şekilde hissediliyor diye düşünüyorum. Ekran kasa oranına bakıyorum. Oldukça güzel. Burada kameramız nur topu gibi bulunmakta. Bir noktacık halinde, bir adacık halinde değil. Ekrandan kırptığı alan çok daha az. S24 Ultra gerçekten köşeli yapısıyla, düz ekranıyla çok daha baba gözükmekte. En azından benim tabirim bu yönde arkadaşlar. Sizler de yorumlarınızı mutlaka yazın. Altında tip C portu, hoparlörünü görmektesiniz ve kalemi var. Hani bu telefon köşeli yapıyla beraber bir not oldu bence. Bu ekran 6.8 inç boyutunda AMOLED 2X olarak geçmekte. Bir önceki nesilde 1750 nit civarları görülüyorken burada 2600 nitlere kadar çıkılabiliyor. Bu da tabii ki güneş altında görünürlüğünü arttırıyor. Bir önceki nesilde bu bir sıkıntı mıydı? Hayır, sıkıntı değildi ama HDR içerikleri görüntülemek adına nit değerinin yüksek olması çok daha önemli. Bu sefer parlak sahneler daha parlak, karanlık sahneler Olması gerektiği gibi karanlık gözükebiliyor zaten. AMOLED panellerin en büyük özelliği buydu. QHD Plus olarak geçen bir çözünürlükle beraber geliyor. 3K çözünürlük diyebilirsiniz bunu arkadaşlar. Kısaca ekranın parlaklığı, canlılığı gerçekten çok güzel. Açı yaptırdığınızda kameraya ekran ışığında bir azalma veya renklerde sapma varmış gibi gözüküyor olabilir ama kesinlikle öyle değil. Canlı canlı görmeniz lazım. 120 Hz'lik bir ekran olduğunu da unutmamak lazım. Diğer kardeşlerinde de aynı şekilde, yani oyun oynamak için oldukça uygun. S24 Plus 6.7 inç, S24 6.2 inç. Parlaklık farkları yok aralarında. İkisi de 2600 nite kadar çıkabiliyor. Bütün aile 2600 nit destekli. 120 Hz tazeleme hızıyla beraber geliyorlar. Hani tabii ki boyut ve çözünürlük farkı oluşuyor. S24 Plus'ın ekran çözünürlüğü aslında Ultra ile aynı, 3K diyebileceğimiz QHD Plus çözünürlükle geliyor. S24 Full HD Plus diyebileceğimiz çözünürlükle beraber gelmekte. Ama realde herhangi bir fark oluşuyor mu? Hayır. Piksel yoğunlukları çok iyi ekranlar. Samsung zaten her dönem amiral gemisi telefonlarıyla beraber sektörde en iyi ekran ödülünü almış bir üretici. Yine alıştığımız şekilde bu ödüle kesinlikle aday olabilecek ekranlar arkadaşlar. S24 Plus'la Ultra'yı ayıran en önemli şeylerden bir tanesi de tabii ki kamera çözünürlüğü. Ana kamera burada 50 megapiksel. Sonrasında geniş açı lensi 12 megapiksel ve telefoto lensi de 10 megapiksel. S24 Ultra'da ise 200 megapiksellik kamera yine varlığını sürdürüyor. Yalnız orada optik yakınlaştırma yaptığımız telefoto kamerada arkadaşlar 10x değil artık 5x yakınlaştırma var. Lakin 10 megapiksel değil artık 50 megapiksellik bir kamera. Nightography de desteklemekte. Gece çekimlerinde çok daha iyi sonuç verdiğini söylüyorlar arkadaşlar. Diğer kamera da aynı şekilde kalmış. İkinci telefoto kamera 10 megapiksel çözünürlüğünde 3x yakınlaştırma yapabiliyor. Yani yakından makro çekimler yapmak istediğinizde seçenek bol. 50 megapiksellik sensörü değil de 10 megapiksellik sensörü daha yakın odaklamayla kullanabilirsiniz. Şöyle bir kıyaslamalı bakalım isterseniz. Siyah diyebileceğimiz renk, lila diyebileceğimiz renk ve beyaz diyebileceğimiz bir renk. Birazcık daha kreme kaçıyor açıkçası arkadaşlar. Çekimden de belli oluyordur. Lila rengi gerçekten hanımefendilerin hoşuna gidecek. Siyah rengi, hani lansman rengi aslında gri olanı ama siyah rengi de çok genel geçer. Benim de belki de tercih edeceğim renk olacak. Şöyle bir kıyaslamalı görün istedim boyutlarını. 6.2 inç, 6.7 inç, 6.8 inç. Gerçekten S24'ü kavraması çok daha kolay ama batarya farkı da söz konusu arkadaşlar. Bu telefon 4000 mAh batarya ile geliyor. S24 Plus 4900 mAh batarya ile beraber geliyor. S24 Ultra ise 5000 mAh batarya ile beraber geliyor. Aslında birbirlerine oldukça yakınlar. Ama bu telefonları ayıran en önemli şey S24 ve S24 Plus Exynos Yonga ile beraber gelmekte. Sadece S24 Ultra Snapdragon 8 Gen 3 ile beraber geliyor. 4 nanometrelik bir yongadır kendisi. Aralarındaki performans farkının sadece %3 ila %5 arasında değiştiğini söylüyor Samsung. Tarafsız testlerde de birkaç sonuç almışlar. Samsung'un S24 ailesinde en çok üzerine durduğu konu yapay zeka konusu arkadaşlar. Mesela elimizde böyle bir görsel var. Çözünürlüğü de aslında çok yüksek değil. Ne olduğunu biliyoruz ama şimdi diyelim ki bilmediğimiz bir şey var ortada. Ne yapıyoruz? Biz bunu böyle seçim içerisine alıyoruz. Hatta düzgün bir şekilde de almadım. Ama bu objeyi tanıyıp ne çıkardı? TH filosuna 4 adet A350 geliyor demiş mesela. Bununla beraber görselleri tanıyabiliyorsunuz arkadaşlar. Aslında Google'ın zaten böyle bir teknolojisi bulunmakta. Onun üzerine kurulu bir yapay zeka olduğunu belirtmişler özellikle. Dolayısıyla obje tanıma yapabiliyor. Yapay zekadaki en önemli konulardan bir tanesi de tekstler, yazılar. Bunları nasıl kuruyoruz? Bir cümle kurduk, İngilizce bir cümle. Emin miyiz? Ne kadar nazik, ne kadar kaba bir cümle, ne kadar motomot bir cümle. Aslında bunu yapay zeka ile beraber arkadaşlar farklı versiyonlara çevirebiliyoruz. Şimdi yazı siteline bastığımızda Samsung'un kendi klavyesini kullanmanız gerekiyor yalnız. Orijinali neymiş? İşte I want this car. Çok düz bir cümle. Sonrasında burada profesyonel versiyonunu görüyorsunuz. Bu arabayı almak istiyorum diyorsunuz ama daha profesyonel, yani ilgilendiğinizi belirtir şekilde. Sonrasında arkadaş canlısı, işte bu arabayı gerçekten çok istiyorum ya gibi çevrilebilecek bir versiyonu. Sonrasında sosyal medyada paylaşmak istiyorsanız bu arabaya aşık oldum ben, işte rüya aracım, işte otomotiv heveslisi vesairesi şeklinde size farklı varyasyonlar gösteriyor. Bu da aslında kurduğunuz cümlenin anlamının nereye gideceğini değiştirebiliyor. Yapay zekanın güzelliklerinden bir tanesi. Mesela şöyle bir cümlemiz var. Bu arkadaş çok konuşuyor ama işte harf gitmiş, şeyler gitmiş. Şimdi bunu nasıl düzelteceğiz peki? Yine yapay zekaya başvuruyoruz ve diyoruz ki imla ve gramer. Bunu düzeltecek. Bu arkadaş çok konuşuyor şeklinde şeyleri düzeltti, araya harfi koydu. Yani imlamızı, gramerimizi de düzeltiyor yapay zeka. Ama sadece Samsung'un klavyesinde arkadaşlar, buna gidip SwiftKey kurarsanız bu özellikler çalışmıyor. Yapay zekanın milleti mesleğinden edecek en önemli güzelliklerinden bir tanesi istediğiniz sahnede istediğiniz bir objeyi kolaylıkla kesip bir başka noktaya yerleştirmek, o boş kalan kısmı da doldurmak. Mesela ben şu anda bir fotoğraf çekiyorum. Elimde şöyle bir fotoğraf var. Ben Galata Kulesi'ni diğer kıtaya taşımak istiyorum mesela. Kuleyi kalemle beraber seçim içerisine aldım. Bu arada kalem gerçekten hani çok özlediğim bir şey ya. Seçim içerisine aldım. Sonra bunu farklı kıtaya taşıdım. Şimdi oluştur diyeceğim. Ve oluşturuyor. Oradaki boşluğu da kapatacak. Biraz vakit alıyor. Ne yaptık? İstanbul'un önemli değerlerinden bir tanesini karşı tarafa taşıdık ve orada boş kalan yeri etraftaki binalarla beraber doldurduk. Tabii ki belli olabiliyor. Yani orada ekstra bir doldurma olduğu belli olabiliyor. Ama sosyal medyada paylaşırsanız kimse fark etmeyebilir. Hele ki bu kadar yakına girerseniz sadece fark edebiliyorsunuz. Uzağa geçelim. Mesela bu mesafeden hiç fark edilmeyebilir. Artık Galata Kulesi karşıda. <laughs> S24 Ultra ile şöyle bir selfie çektiğimizde çekme hızı gayet güzel.
Videoya geliyoruz. Ön kamerada odak var mı? Ön kamerada odak var ve çok ciddi bir stabilizasyon uygulamakta aslında. Güzel görünüyor. Buradaki ışık iyi tabii ki. Aynı şeyi S24 Plus'la beraber denemekteyim. Şu anda videoda da aynı şekilde odak durumuna bakıyorum. Stabilizasyon güzel gözüküyor. El hareketlerimi bayağı kompanse etmeye çalışıyor, onu fark ediyorum. Güzel, güzel. Orijinal kılıfları da oldukça güzel. Şu askılı olanlardan elinizde telefonu kavramak istediğinizde kayıp gitmesini istiyorsanız arkadaşlar bu kılıflar gayet güzel. Aynı zamanda bunu böyle sonuna kadar çektirdiğinizde masada yatay konumlandırabiliyorsunuz. Bir stand görevi de görmüş oluyor. Orijinal kılıf her zaman güzeldir. Birazcık daha pahalı olur ama böyle kullanışlı olacaksa bence değebilir. Ben size zaten bu ürünler teste geldiği zaman detaylı bir inceleme yapıyor olacağım. Flip ve Fold'u es geçtiğimin farkındayım. Test ürünleri ulaşmasında sıkıntı oldu. Ama bundan sonra benden canlı bir şekilde S24 ailesinin videolarını görüyor olacaksınız arkadaşlar. İncelemeleri, testleri, her şey ulaşıyor olacak. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanala abone olabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir şey varsa benim burada deneyip de sizlere belki de anlatmamış olduğum, unutmuş olduğum, sizlere arkadaşlar sorularınız üzerinden cevap veriyor olacağım. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.